Abi biz geldik. Abi.
Hoş geldiniz.
Doğum günü pastası seçmem lazım. Yoksa annem beni öldürecek.
Biliyorsun değil mi yarın Yasemin'in doğum günü.
Aa, biliyorum, biliyorum tabii. Dur ben sana pasta seçmen için bir kitap vereyim. Eğer buradan bir şey beğenmezsen nasıl bir şey istediğini tarif edersin. Biz de ona göre bir şey yaparız.
Beğenmez miyim hiç? Şunlara bak, sanat eseri bunlar.
Ama acele etmen lazım yoksa yarışa geç kalacaksın. Sen de geliyor musun yarışa abi? Abi geliyor musun?
Aa tabii tabii geliyorum.
Favorin kim peki?
Sensin tabii, hepimizin favorisi sensin.
Böyle mi geleceksin?
Evet, beğenmedin mi?
Sen beğendin mi? Çevrene bak biraz Nezahat. Diğer partililerin eşleri nasıl giyiniyor? Hala beceremedin şu işi. Hala berberin karısı gibi giyiniyorsun.
Yeni diktirmiştim Rıza. Son gelen modellerden biri. Jackie'nin tayyörünün aynısı.
Jacqueline. Jacqueline Kennedy. Bir de koskoca başvekili evde ağırlamak istiyordun. Nasıl olacaktı bu? Hayret bir şey. Ben önden gidiyorum. Sen de daha sonra gelirsin.
Bu olsun. Ne diyorsun?
Çok güzel. Sence abi?
Bence de çok güzel. Ya birer limonata içseydiniz bari.
Biraz daha vaktimiz var.
O zaman pasta da isterim.
Güzel.
Kızım dolu mideyle nasıl yarışacaksın?
Bir şey olmaz. Piramit pasta var mı Necdet?
Var.
Ben istemiyorum abi, çok kilo aldım.
Peki.
Hem az önce dondurma yemedik mi biz?
Yedik.
Nasıl yakıyorsun bu yediklerini anlamıyorum.
Yüzerek.
Hadi gidelim. Teşekkür ederim pasta için.
Afiyet olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Teo. Teo bir dakika baksana.
Geldim.
Ben gidiyorum şimdi. Burası sana emanet, tamam mı?
Tamam tamam, merak etme sen.
Tamam.
E hadi iyi seyirler bakalım.
Ay! Aa, Nezahat abla, sen daha gitmedin mi? Rıza abiyi çıkarken gördüm, sen de gittin sandım.
Yok, ben buradayım. O yalnız gitti.
Sen niye gitmedin?
İstemiyorum.
İstemiyor musun? Ama günlerdir hazırlanıyoruz. Yemekler yapıldı, elbiseler dikildi. Aşk olsun.
O topluluğa girmeye cesaretim yok.
Niye?
Onlara pek ayak uyduramıyorum.
Ay bu şantuk tayyör boşuna mı dikildi yani?
Öyle oldu. Zaten pek de yakışmadı bana.
Olur mu hiç? Aynen Jackie gibi oldun.
Jacqueline.
Aman her neyse. Hadi kalk Nezahat abla, hadi gidelim. Dışarıda beni bekleyen bir fayton var. Yemeklerin bir kısmını yükledik. Bir bu tepsi kaldı. Hadi. Ay faytoncu söylenmeye başlar şimdi. Hadi güzel hanımım benim. Hadi.
Başvekil de gelecek günü buldu. Onun yüzünden bizimkiler yarışa gelemiş.
Bir duyan olacak.
Aman duysunlar. Sanki umurumda. Aa bak Ayla geliyor.
Ha merhaba kızlar.
Merhaba.
Ne o? Menderes'i karşılamaya mı çıktınız?
Yo, yüzme yarışına gidiyoruz.
Ha sahi bugündü değil mi?
Hı hı.
Sen gelmiyor musun?
Bilmem ki.
Aa gel işte, ben de yarışıyorum. Taraftara ihtiyacım var.
E peki o zaman.
Heh. Bak Ayla'ya söyleyeceğim. Ayla bu kız kocaman bir dondurma. Arkasından limonata ve böyle dev gibi bir piramit pasta yedi. Şimdi de yarışa gidiyor. Sen geleceğin doktoru olarak buna ne diyorsun?
Ne diyeyim? Ben de başka bir yarışmacıyı desteklerim o zaman. Bu durumda kendimi riske atamam. Hele bahis söz konusuysa hiç atmam.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.